Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın Beştepe'de kabine toplantısına başkanlık edecek. Toplantının öncelikli gündem maddesi dış politikadaki gelişmeler olacak. Ekonomi, iç siyasete ilişkin başlıklar da değerlendirilecek.
Dış politikada atılan adımlar, ekonomideki gelişmeler ve terörle mücadele. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yoğun gündemle toplanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ay diplomasi trafiği yoğundu. Önce Litvanya'da düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'ne katıldı. Ardından Körfez turuna çıktı. Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. Üç ülkeyle savunmadan enerjiye, farklı alanlarda on sekiz anlaşmaya imza atıldı. Görüşmelerin yansımaları kabine toplantısında değerlendirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşme trafiği yeni haftada da sürecek.
Которая была восстановлена в огромном.
Rusya-Ukrayna savaşındaki son durum toplantıdaki bir diğer başlık olacak. Süresi sona eren tahıl koridoru anlaşmasına ilişkin gelişmeler gündeme gelecek. Ekonomideki gelişmeler de masaya yatırılacak. Enflasyonla mücadele, fahiş kira artışlarını önlemek için alınması planlanan tedbirler görüşülecek. Terörle mücadele operasyonlarında gelinen son noktada kabine toplantısında değerlendirilecek başlıklar arasında. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapacak.